Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MRBlue. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz ve yanımda gene Arda var.
Evet.
Kıvanç'la videolar çekemiyoruz. Yani hafta sonu vaktimiz olmadı bu hafta sonu, o yüzden çekemedik. Ve fark ettiyseniz artık kendi nickimle giriş yapmaya karar verdim. Eskiden yani siz bilmiyorsunuz tabii, hiç gelmediği için Kıvanç'la çektiğimiz videolarda ben yapıyordum yani öyle kendi ismimle yani nickimle giriyordum. Artık hepsinde bütün videolarda yapacağım. Hadi bakalım.
Evet.
Neyse şimdi takımları açıklayayım. Karşıda Akali mid gördüğünüz gibi. Neyse önce bizim takımdan başlayalım. Rengar Jungle, Arda Noob, tabi Master Yi solo.
Ben Nu aynen. Nu Piros'unu aldım.
Ben Ezreal mid'im. Öylesine Durugörü aldım. Bir ara Kıvanç'la troll oynamıştık. Durugörü kalmış. Hiç fark etmedim. Ya Durugörü ne amına koyayım yani. Bu. İlla küfür mü edelim? Taşak kafama sıçayım, görmedim. Neyse. Blitzcrank'le Graves'te bot pire oynayacak. Pirelermiş. Şöyle bot oynayacaklar.
Ha burası SF
Neyse. Karşı takımda da Master Yi solo top.
de yok şu anda. Ben bildiğim beleş şey farm alıyorum şu anda burada. Bayağı kasıldım onu. 3 levelim şu an.
Neyse karşı takımda da Master Yi solo top. Abi yanlışlıkla Q'ye verdim. Neyse. Yapacak şey yok.
Neyse. Salla Allah.
Karşı takımda dediğim gibi Master Yi de solo top. Onlarda da Master Yi solo top var. Bunu 3-4 kez falan söyledim. Neyse. Udyr Jungle, Varus AD Carry, Nidalee Support, Akali de mid. Ha. Neden armorla başlamış anlamadım. Yani ben varım, mid gidiyorsam AP gideceğim demektir. Yetenek çünkü. İlk ben Rylai kasıyorum arkadaşlar. Slow verdiği için o slow'u seviyorum yani. Hem biraz da canım oluyor. Gördüğünüz gibi pasifi büyü hasar vermek hedefin hareket hızını 1.5 saniyeyle 135 azaltıyormuş falan filan. Dondurup okuyabilirsiniz. Şimdi skill'lerinden bahsedelim. Önce düşüncelerimden bahsedeyim. Gerek AP Ezreal gerekse AD Ezreal arkadaşlar. İkisi de çok güçlü eğer kasarsa. Zaten Ezreal'ın yani Q'su hariç bütün skill'leri AP vuruyor olabilir ama zaten AD'de auto attack daha çok yapacağınız için yani W saldırı hızı falan için açacaksınız arkadaşlar. Yani o W'nu çok gerek olmayacak onun damage'ine. AD kastığınız için. Neyse. Şimdi dediğim gibi AP ve AD Ezreal ikisi de çok güçlü eğer kasarsa.
Kasamazsa tabii ki de her hero gibi çok vuramazdı. Ama biraz item kastığı zaman kasabilirsiniz. Neyse. Şimdi
Abi ben yalnız burada tek başıma kasılıyorum ha. 2 saattir.
yani ne güzel işte. Skill'lerinden bahsedelim. Pasifi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Ezreal her skill attığında ama tutturması lazım. Eğer tutturursa attığı skill'i, mesela şu an Q attım yana ya, Akali'ye gitti.
Allah.
Gördüğünüz gibi saldırı hızı kazandım %10. Her büyükte %10 oluyor. Aynen. En fazla 5'e kadar birikiyor. Yani en fazla %50 saldırı hızı alabiliyorsunuz. Bu yüzden AD'de çok işinize yarıyor bu. Q'nuz şu alan içinde şöyle atıyor ve tutturduğunuz zaman bütün skill'lerinizin bekleme süresi bir saniye azalıyor arkadaşlar. Yani bu da çok iyi bir şey. Onun azalması öyle.
Ay birden
Ondan sonra evet ve AD üzerinden vuruyor, yani fiziksel hasar vuruyor. W skill'iniz şu alan içinde AP vuruyor. Minyonların ve yaratıkların içinden geçiyor. Yani minyonlara ve yaratıklara hasar vermiyor. <clears throat> Onun dışında ve attığınız arkadaşı, takım arkadaşınıza hareket hızı diyorum, saldırı hızı veriyor. Skill'iniz şu alan içinde geçiyor. Yani atlıyor. Onu bir ara görürsünüz yani. Atlıyor zaten, büyü hasarı veriyor. Ve mesela şuraya attım ya ben. Şu minyon damage yiyor. Yani o büyü hasarını öyle vuruyor. Ultiniz bütün harita içinde atabiliyorsunuz ve hep içlerinden geçiyor insanların. Yani hero'ların diyeyim. Al işte ya. Of, heal bastı. Mana potum da yok. Çok iyi. Yani böyle. Gerçekten güzel bir hero. Ve manam da kalmadı. Ne güzel.
Ben hallederim.
Evet ya, Akali alsaydım keşke. Aa, hayır. Ha tamam. Yalnız ben bu adamı alacağım var ya.
Sorun değil.
<clears throat>
Master Love birden iki kişi saldırdı biraz önce bana. Ama şey olmadı.
Master. Ulti ile kaçtın mı? Ne yaptın?
Aa, hayır, ultim daha açılmamıştı. Son anda kaçtım da Master'ın bu can ne? <laughs> Şuna baksana. Ben buna rahat alırım rahat.
Oğlum level 3 adam. Ne yapacağım?
Udyr gelmezse Udyr de 6 level olmuştu.
Kule altı dive at. Ne diyeyim? Madem o kadar güveniyorsun.
Oğlum güvenemiyorum. Bot da çıkabilir.
Güveniyorum. <laughs> Ama base atma işte ya.
Hmm.
Ah be, attı o base'i. Neyse, yapacağım bir şey yok. Neyse yani en azından Durugörü eğer adamları hani az canlı kaçarsa emin olup da atmam için fayda sağlayacak. Tabii ki de her türlü tutturamayacağım. Arda ultim var. Yani bilmiyorum.
Hmm.
W turret dive atsan.
Kanka alırım ben bunu ya.
Biraz bir Q daha atsan ben ulti atabilirim. Şunu alayım.
Ulti atmama gerek bile kalmaz. Yok ederim oğlum. Benim ultim de var. Direkt hızlı hızlı çat çut çat çut.
E al o zaman, ne diyeyim.
Aa güvenemiyorum işte. Boktan çıkabilir base attı
Ya çıksın ya. Base mi attı?
<clears throat> galiba. Canı azdı zaten onun.
2'ye 1. Of, elim acıyor ya. Elimi çok pis kestim.
Geçmiş olsun biraz.
Oğlum bugün hiç görmedim mi?
Hayır.
Al işte. Şimdi Akali 6 level oldu ama ben bu adamı hala atar yaparım yani. Şu şuraya bir orada. Adama aman tanrım W atmış. Aa, Drake aldılar.
Aynen.
Abi bizim Rengar ne yapıyor ki? Bizim Rengar uyuyor sanırım. Ya sanırım kampta, neyse. Aman tanrım, best kills. Gider misin arkadaşım?
SS Master orada.
Aa, Master Yi. Dün.
Biraz geç oldu SS ama kusura bakma.
Yok be.
Kanka yalnız 61 farmım var. İnanabiliyor musun?
Evet. <laughs>
O çok rahat alırsın abi. Herif bayağı bir AFK kaldı ilk başta.
Hop hop.
<clears throat> Ben bayağı burada kastım.
Gitme, öldüm.
Kill almadım ama bayağı bir milyonum var.
Farm arkası.
Aynen 64 baksana abi. En çok farm bende şu an.
Ben de farm yapsam, yapabilsem daha doğrusu. Yapsam değil de yapabilsem. Canım az.
Birazdan geleceğim yenge. Sana gelirim kanka.
Öf, aldı. Ulti atmayayım dedim ya. Akali, Akali ne yaptı Akali? Aman tanrım, best ki.
Akali, Akali. Akali, Akali.
Ya çocuk.
Senin atarın kim o?
Lan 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 lan.
Senin atarın. Ne yapıyor? Aa, cana bak. Cana bak.
Çocuk keserim seni master.
O can ne? Aman tanrım ya. Öf. 10 canlı birden bir akale kaçırdım. Aman tanrım.
Geçmiş olsun buna.
Abi öf. Çok kötü farm yapıyorum.
<laughs> Bir de bana bak abi. Lan boş olduğum için.
Aa, Arda. Alamadım. Ha, aldım. Daha hareketler neydi? Ben biraz gold bekleyeyim. Riley'i bitireyim.
Lan buraya. Gel lan buraya. Gelmedi.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar, siz ilk Lich Bane'la girebilirsiniz. Ben Lich Bane'ı 3. item olarak kasıyorum. Yani şimdi Rabadon gideceğim. Rahat kasarsam, eğer çok rahat kasamazsam Lich Bane giderim ben de.
Oo, güzel flash'ını kullandı.
Hop abi best.
Aa, buraya mı geliyor Akali?
Bilmiyorum SS. Ben vereyim de sonra o niye ses vermedin, ne yapıyorsun sen, lo falan demesinler. Yani deme Arda.
Demeyeceğim kanka. Attım totemini. İnşallah Master gitti sansın da abi hiç gelmiyor ya. Udyr geldi. Gel koçum. Gel koçum. Allah. Udyr ne vurdu lan?
Akali bura. O Arda ben geliyorum tabii. Bu Akali biraz pusuyor. Aha. Aha. Aha.
Best taktik.
Arda geliyorum Arda. Arda geldim Arda. Arda.
Oha, 7 level ne var olmuş lan.
Arda.
Kanka gel de canım az mı ya?
Geldim hadi.
Allah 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 Allah.
Abi al işte.
Allah gel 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 Udyr'e gel.
Arda öldü sanırım.
Hayır hayır, ultiyle kaçarım. Oh.
Abi nasıl? That.
Abi ama onu vermeseydim ya. Çok kötü oynadım ya. Olsun. Aa, kale geliyor, kale geliyor, kale geliyor.
Öf. Bir de flash mı attı yoksa?
Aynen attı flash'ı.
Neyse ben abi bunu alacağım ya. Rabadon gideceğim.
Aa, 30 para dolar mı ya ben de ona kadar? 20 tamam. Tamam ben şimdi mahvolmuş kasarsam bitti. Kastım. Tamamdır.
Şimdi statik ya da ebedi git bence.
Aynen ebedi gidiyor.
Şöyle ya da Termit. <clears throat> Of ha, iyi aldı, onu da alırsın. Abi best flash ya. Abi oha ya, bildiğin akıl ya şey Blitzcrank'i almak için Grace sat yani, anladınız siz, Q at, Q ya da W yiyince o da öyle bir şey oldu yani. Öf aldı.
Çocuk gelmiyor. Gelmiyor ya. Sürekli master kaçıyor.
Evet öyle işte, AFK kaldıktan sonra adam gelince böyle oluyor.
Çok gıcık oldum ya. Sürekli kaçıyor herif.
Kaçanı kovalarlar koç.
Vay.
Ne demiş bir Çin atasözü der ki büyük balık küçük balığı yer. Özlü sözler. Bu arada arkadaşlar biraz gereksiz bir şey olabilir. Yani sonuçta sırf eğer AD Ezreal oynuyorsanız ve saldırı hızına çok ihtiyacınız varsa bize tabi E ile W'nuzun da çok işe yaramaması, hani çok ihtiyacınız olmaması lazım.
Aa, ejder aldı.
Şöyle W'den sonra hemen tamam, bir dakika, onu şimdi yapamadım, bir daha göstereceğim. W'nuzu attıktan sonra hemen W'nuzun üstüne E skill'inizi atarsanız hareket diyorum, saldırı hızı alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen dürteyim adamı. Ne oldu koç? Ah be, tutmadı.
Oha oha oha.
Wow wow wow, bye bye bye. Bye bye bye.
Abi ya.
Oğlum kamplar ki o adam oraya, yani sen onu iktirmeyeceksin. Evet, o adam level'da geri gerçi yetişmiş sana. Aha öldüm.
Abi Udyr 5'tir geliyor ya.
Ben öldüm. Stun yedim. Abi ya.
Evet, Akali free 2 kill aldım.
Master'da 2 free aldı. Udyr sayesinde ben mid'e gidiyorum kanka. Tutacağım yine.
Of, çok sinir oldum şimdi. Birinde zaten tek Q'luk canım vardı. Tek skill'lik canım vardı artık hangi skill olursa olsun. İkincide o da Udyr zaten stun'ı var. Akali'de slow attı üstüme, ne yapayım?
Full Udyr abi. Udyr sayesinde.
Tabi 6 tane asisti var oğlum adam.
Bizim Rengar'a bak. Aa, orada orada orada.
Bekle.
Sen geleceksin oğlum buraya. Abi yok artık.
Ne yaptın sen? Best. Ooo! Mal. Ah! Cana bak. Cana bak. Öldüm. Ya nereye ölüyorum ya? Öldüm. Yok, ölmedim. Abi cana bak. Ya adam bir iki tane free kill aldı dediğim gibi kaç kere. Şimdi ben suçlu oldum. Yok böyle bir dünya. <laughs> Yok koç, öyle bir dünya. O ultiyi sen Varus'a atacaktın bir kere. Şimdi. Aman tanrım. Graves'in hareketlere bak Graves'teki. Evet. Best hareketler. Neyse ben bir geri gideyim. Aman tanrım. Ah be. Neyse asist aldım. Biraz daha para gold yaptıktan sonra base açacağım. Helal.
Oo.
Tamam. Bir kill ya da asist aldıktan sonra herhalde dolar ya. Şu Varus'u aldığımız zaman param olur herhalde.
Abi oh.
Şey mi kasıyorsun? Ebedi.
Evet, evet aynen.
Oo.
Oha ne vurdu lan o sen?
Tabii oğlum, ben şimdi Rabadon'u bitiriyorum. İyi, o kulede aldınız siz. Güzel.
Yeah.
Arda'nın hareketlere bak.
Abi çıldırdım artık ya, ne yapayım?
Flash falan atıyor.
2 saattir kill alamıyorum ya. Adamları eziyorum. Kaçtır kaçıyorlar ya.
Ay neden Nidalee herkes ilk Rabadon kasar ki yani? Sırf AQ çok vursun diye.
Abi abi ne yapıyor bu?
Shut down.
Abi herhalde Graves şey oldu.
Neti falan gitti herhalde. Ne bileyim.
Aynen.
Görmedim ben ne olduğunu da dedi. Yani eğer çok malca yerinde bekleyip öldüyse neti gitmişti.
Aynen. Bak neredesin? Onun
Ha, Master Yi.
ama abicim.
Bana kaç. Tamam, gerek kalmadı. Öf, ben sizde kill almayaydınız.
Neyse ulti attı boş.
Ne güzel asist alıyordum.
Ben aldım mı?
Ultim şimdi geldi benim ya. O adamı alamam tabii ki de. Yok öyle bir dünya. Çok pis kasmış olsaydım tabii ki de alırdım. Aman tanrım.
Oo! Ne vurdu lan?
Aa!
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 Rezillik. Ben bir tapa gidiyorum kanka.
Arda.
Efendim.
Çektin mi kanka? Doğruyu söyle şimdi.
Ne? Ya hayır be.
Çektin mi?
Allah Allah.
Hep senden bulaşıyor bunlar Arda. Hep. Görüyorsunuz.
Oğlum, daha, <laughs>
Bak, eğer şu isimli bir arkadaş oyununuza gelirse oyundan çıkın.
la daha dün abdest aldım lan.
Ya ne bileceğim?
Ananı.
Ha? Ne bileyim?
Easy. Easy motherfucker. Easy. Easy easy easy. Lan ulan ulan.
Ultim yok. Ultim yok. Ha Nidalee. Oğlum.
Oo.
Şşş.
Bak.
Şşş.
Oo.
Ayık olacağım.
Asist aldın kanka.
O Master'ı
Ulan ulan.
dürüt dürüt. Ben bot. Bot mu? No bot. Tabii ki de bot almayacağım. Çünkü benim eskilim var. Tabii ki de kendime çok güveniyorum ve şimdi 5 dakika sonra abi ben niye bot oh. <clears throat> Sonra 5 dakika sonra abi ben niye bot almadım ya olacak.
Ben base atayım. <laughs> Midde çok ekmek var diyor Blaze.
Ne?
Midde çok ekmek var diyor. Aa ejder aldım.
Hadi canım, ben hiç görmemiştim.
Aa şimdi tek atmaya geliyorum kanka. Klasik master. Kankalar.
Dın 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 dın.
Şuradan şuradan şuraya kaçın.
Ben geliyorum.
Lan kaçın. Oo, <laughs> gene sana soktu mızrağı kanka.
Hayır. Alamadım.
İyi asist aldım.
Ha,
108 farmla.
tutmadı.
Gerçi Rengar'ın 122'ymiş lan.
Ne oldu?
Randan, randan, randan.
Dan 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 dararara dan dan. Oğlum bak bana turret dive yaptırtma.
Şu an basın biriniz ya.
Aman tanrım.
Şu an basın oğlum. İyi ben bastım.
Du du ç, du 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 ç.
Oo, sıyırdı Nidalee'nin Q'su. Aman tanrım Nidalee gelme. Ananı soktu soktu soktu. Soktu soktu soktu. Ama W ile hemen telafi ettim. Dur mid'e geliyorum.
Çocuk sen as mısın lan?
Geliyorum mid'e. Random. Şuradan Nidalee geliyor. Nidalee gittin koçum sen.
Bence de.
Ulan!
Vay vay.
Çocuk! Çocuk seni öldürürüm bak. O seni bir yerine sokarım çocuk bak.
Kanka benim ultim bir yere sokulmuyor. Benim ultim hep elimde.
Öf.
Ya ben zaten kendi elimde taşıyorum onu, merak etme.
Bak ya. Lan o kadar bütün canını ben
İpnelik diyelim çocuk, terk et şimdi, sus ses kes. Ah.
şuradaki kuleyi alalım bari.
Dun dun dururururun dun durun. Arda yeni item gelecek biliyor musun?
Ne?
Statiğin AP versiyonu gibi.
Ha biliyorum. İsmini duymadım da öyle bir şey olduğunu duydum.
O hem yürüdükçe hem de skill attıkça doluyor. Her skill attığında böyle alan etkili gibi bir şey vuruyor.
Aha, şuraya geleyim ben.
Aa, almış onu.
Akali kaçtı mı oradan?
Aynen.
Dur ben onu yakalarım.
Şöyle saldırı hızı verelim. Daha rahat.
Master geliyor şuradan.
Ha öf alamadım.
Abi bak ama yeter ya.
Ben almadım çocuk.
Biliyorum zaten. Abi o her ulti attığım herif almak zorunda alamazsınız ya.
Şıks şıks.
Ulan. Uhu.
O kadar kişi gelmeseydiniz Varus'u ulti tutturup ben de alacaktım ama yapmayayım.
Allah bu ne? Hı.
Q attı. Yeni mi görüyorsun?
Hayır. De çok beklemedim ya. Ben buradan birine Q atıp dalabilirim ha.
Tam gerildi ya.
<laughs>
Gerilmek için yani gerildi. Yani
Ya anladım, tamam. Tamam Bekir, anladım, sağ ol.
geçecek bugünlerde Arda, sakin ol. Gene eski mutlu <laughs> günlerimize döneceğiz.
Ananı. Gel sana bir şey.
Bunlar da geçecek.
Ana. Ya yemedim onu bu sefer. Aa sana yedirtti.
Ya of. Çok pis ulti atasım var.
Lan. Ulan.
Aa, şu Ezreal'a ulti atsam canı ne kadar kalacak onu çok merak ediyorum.
Ulan.
Ne yaptın çocuk sen?
Kanka dalıyorum. Ya abi onu çekseydin.
Aa!
Allah.
Oğlum şuraya atlasa var ya. Rengar Udyr'e atlasam Quadro be.
Gel buraya. Gel buraya. Vur vur vur. Kuleye vur, korkuttum. Vur vur vur.
Neyse ben base at. Aa, GGVP.
Oo, çok kolay ya.
Evet, bu elde gene Surrender'la bitti ve base attım. Ben şu an base'de gözüküyor var ya zafer şeyi.
Çok kolay.
Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoda da Arda yanımızdaydı. Yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi videoyu unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.